Burada mı atıyoruz?
Atalım burada ya.
Ne güzel gökyüzüne baksanıza, ne güzel kar, yağmur yağıyor.
Daha millet. Ha, oyunun başında onu söyleyecektim ben. Bu sisli oyunlarda genelde biz girmiyoruz ekip olarak.
Diyorum oyundan.
Ha, ne oldu bu hani almıyor.
O avuk var. Avuk almıyorum ben.
Ben aldım abi.
Tamam. Abi şey kar doksan sekiz bıraktım. O sağda köprünün var ya, tutmuş olabilirler.
Dostum sağda drop var.
Gidelim mi yoksa es?
Drop var ama ne yapalım?
Bence direkt geçelim abi, hiç uğraşmayalım. Kasma var, burada birileri var.
Bu arabayı al, drop'un et
O araç, biri var, biri var.
artık yok.
Araç var. Tamam, bunu da ben bitirdim.
Dostum buggy durdu. Buggy'nin adamı duruyor ha biri.
Nerede?
Buggy bu kadar uzağa gider mi ya? Fırlar mı bu kadar uzağa?
Hiç bilmiyorum ki abi ya.
Drop'ta çatışma var. Drop'ta araç var.
Marked a vehicle.
Ben hızlıca bir lot bakacağım.
Baydım. Baydım. Gel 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 direkt.
Abi benim
Seni almaya geliyoruz abi. Drop'un üst tarafını keselim. Buggy gitti.
adamı kaçırdım ya.
Buggy gitti. Gel Mustafa abi. Baygın var drop'un üst tarafında. Arkandayız abi.
Dostum geliyorum. Geldim.
Rahat ol. Tehlikeye atmayacağım. Üst tarafı alacağız.
Buggy'li gitti ya.
Buggy'liyi gördüm.
Abi çok yaklaşmaman gerek bunlara ya.
Sen rahat ol abi. O iş bende. Adamlar hemen altta sisteler.
Evlerden geldi.
Hemen önümüzde olması lazım onlar çukurda.
Ben ses
O aldılar onları. Buradalar.
Evdeler mi? Hay oğlum edeni bir sessiz al be.
Taş, taş arkası. Taş arkası.
İşaretle abi bir.
Enemies ahead!
Tamam, hepsi tamam. Süper. Süper. Sisiniz varsa sis atın buraya da.
Kafamı ütüledin oğlum be.
Çok açıkta kaldı.
Var bende.
Hiç yok.
Attım.
Of süper.
Ortaya bir tane attım.
altı bıraktım, dört bıraktım.
I need a muzzle. I need a muzzle.
Bir tane şey lazım bana sadece. Kar doksan sekiz varmış bunda.
Var var onda var.
Bir sis daha attım ben. Niye öyle bir şey yaptım hiçbir fikrim yok. Ortaya
İyi yaptın kanka, boş ver. Sis iyidir. Çok açıkta da iyi değil gerçi ama.
Aynen.
Hop.
Benim oyun kasıyor.
Bota da A V M mermisi atmak <laughs> çok akıllıca bir şey değil ama.
Heh.
İşte yapıyoruz böyle şeyler.
Ben bitirmiştim bir saniye.
Abi acele etmemiz lazım arkadaşlar. Köprüyü geçmemiz lazım.
Tamam, tamam bitirelim.
Aa buggy geliyor geliyor geliyor.
Aynen.
Enemies ahead. Ahead.
O tek kişi o buggy az önceki benim buggy o.
Tamam, mermi yedi, durdu o.
Araba mı buggy mi?
Buggy değil o. Kırmızı araba.
Enemies ahead.
Uzaktan buggy gibi geldi bana.
Abi ondan birden fazla birden fazla kişi var onda, arabanın rengi değişti.
Bunlar var ya, köprüyü tutacaklar ha.
Hangarları da alabilirler.
Vallahi bilmiyorum ama. Of, önümüzde durdular gibi. Araç geçmiyor. Tepeyi mi aldılar bunlar? Ne yaptılar ya?
Abi bunlar var ya bizimle oynayacak şimdi güzelce.
Bunlar karşıya geçti bence.
Geç kaldık biraz.
Aa dur, patladı. Köprüde araç patladı. Of, köprüde patlattılar bunları.
O zaman
Abi bunları köprüde patlattılar vallahi.
ne yapalım?
Köprüyü keseceğiz. Yapacak bir şey yok. Onların lootuna bakarken alırız onları. Gelin. Aa araç geliyor. Ha Dilek mi?
Ben, ben, ben ne olur ne olmaz diye tepeye araç çıkaracağım.
Tamam. Bunlar şimdi birini bekliyorlar mı beklemiyorlar mı bilmiyorum.
Tamam. Köprünün tepesine çıkma.
Aldım. Bunları alan da muhtemelen. Direkt öldü çünkü. Aynen. Hadi gelin.
Aynen, başka kimse görünmüyor.
Aracı alıyorum tekrardan. Ya ya
Gel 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 gel.
Abi kö köprüyü tutmuşlardır. Acele etmeyelim.
Köprü temiz abi. Temiz temiz. Öyle gözüküyor yani.
Sanmam abi, bu köprü temiz olma ihtimali yok. Arabayı şu ileriki şeyde bırakalım.
Şu yanmış aracı şuraya da bırakabilirsiniz aynen.
Burada.
Enemies ahead.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ya da
İleride araba patlamış ya.
Dilek. Dilek saklı aracı.
Efendim.
Kanka bu köprüden daha bize ekmek çıkar. Kesin çıkar.
Tamam. Burada belli oluyor mu çok ya?
Bak bir kastı. Ya biri geliyor. Aa köprünün başındalar.
Evet, köprü başında adamlar var.
Köprünün başı.
Tam köprünün başı.
Aynen, göstermeyin, yaklaşıyoruz. Acele etmeyin hiç.
Aa şeyin içi de dolu.
Enemies ahead.
Tam bir tane yedi o.
Telin üstünde hala var mı?
Ata biri tepede.
Gördüm. Tepedekine sıkın.
Bacağından vurdum.
Kalkma.
Burada.
İyi, sağdaki baygın.
Çok iyi.
Ona doğru gidecek. İzin vermeyin abi.
Yedi.
E'ye basarak gidiyor.
E?
E'ye basarak
Sis durumu ne?
Bir şey değil mi?
Durumu ne?
Köprünün altına ineyim mi ben?
İnme, E'ye doğru.
Bende var ses.
Yana doğru git, E'ye bas. Şuraya git, E'ye bas. Bas E'ye. Hı.
dört yüz metre alan. Arkayı kolluyorum ben.
Helal.
Baydım, sırtından vuruyorum.
Arkadan gelen olur.
Bir daha vurdum. Bir daha aldım onu.
Helal helal helal.
Bak buradan sürüverek gitme bu bu.
Ama daha adam var ha.
Şimdi E'yi bas oraya.
Var var var.
Bir aşağı iniyor.
Düşmem inşallah. Eyvah.
Zıplama.
Yere atlayınca düştüm ya.
Oraya yat yat. Bak gitsin. Dümdüz git.
Geliyorum ben.
Suya atlayıp gelmen lazım Dilek.
Azıcık daha yat.
Bir kişi köprüde kalsın gene.
Dur dur.
Tamam. Abi sen geliyor.
Tamam, ben köprüdeyim.
Atlıyorum ben.
Suya atla kanka.
Atla.
Hı hı.
Yalnız enerji
Ben mermi yiyince
Geri dönüş takıldı
bas.
direkt atladım.
ya.
Tamam.
Geliyor.
Bardağı çek oğlum yanımdan.
O şimdi benim baygın olduğumu bilmiyor. Ben yere düştüğüm için bayıldım ya. Yoksa atlardı buraya.
Kalkma ya.
Aynen.
Aa karşıdan köprünün sağından bizi blokluyor kanka.
Öldüm. Güzel.
Bak.
Vurdum.
Tamam.
Harika abi. Biz de ilerleyeceğiz abi o tarafa doğru.
Güzel mermi
Tamam ben bilerek sıkıyorum. Hadi çıkın siz oradan.
Of, A V M ile nasıl çaktıysam. <laughs> Kanka birden.
Abi ay, aynı anda vurduk. Aynı anda vurduk. Dikkat edin, üst adam var.
Kanka.
Of of of. Kıl payı.
Kanka şu atlayana önümde elimde A V M varmış.
Onları çıkartmıyorum hadi.
Abi biz güvendeyiz burada da.
Dur oğlum bir saniye.
Bir dakika canımızı toparlayalım.
Gördüm adamı.
yedi.
Aldım adamı.
Helal. Direkt öldü mü kanka?
Atlama
Bomba var.
Direkt öldü.
Helal.
Dostum suya indim. Alana doğru koşuyorum ben.
Kar doksan sekiz var. Orada da biri var aynen. Senin işaret attığın yerde de biri var.
Görsem kafadan alacağım onu da.
Çıktı biri. Abi.
Çıktılar, aşağı oynuyorlar onlar. Buraya gelemeyeceklerini anladılar. Baydım.
Aynen kanka. Helal.
İki tane mermi yedi ama gelmedi leş.
Eyvah, silah değiştiremedim ya.
Ayvah.
Abi karla yakalandım ya.
Yapma. Nerede abi?
Allah kahretsin ya.
Of, sen çok uzaksın.
Drop var, drop'un orada ya.
Enemies ahead.
Kanka gel gel gel.
Ben uzağım uzağım.
Eyvah aldılar.
Tepede sis var kanka.
Sıkıntı yok.
Çok fazla ilerleyemeyiz bak.
Tepede ora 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 çok kalabalık.
Çapraza kalırız.
Çok yanlış olmuş oynuyor. Biliyor musun?
Arkada geliyor çünkü.
Oraya geçtiğinde on iki vardı. Üstünde adam olduğunu bile bile sen sağa doğru. İlla ki sağ taraflarına uzak uzak önüne.
Ön de var. Ben de.
Abi sen Mustafa abi.
Dostum drop'un yanında, drop'un yanında.
Bak burada biri var. Hani ben dedim ya sana burada bir birini gördüm gibi geldi diye.
Efendim kardeşim.
Hakikaten varmış bak.
Ee, yo, ben baktıydım yoktu ya.
Yok ben gördüm orada.
E, olabilir ya.
Ama iyi ki heh, bak bak geliyor bana doğru. Bir tane bayıldı.
Ben direkt üstünü bitirdim.
Abi üç numaranın olduğu taş çok iyi.
Şu baygını kaldırmasınlar da.
Yok ya. Bu taraftan gelecekler var abi.
Ya ben yanıma gelen tek bir biri geldi. Yani ben onu çok rahat alırdım da elimde kar doksan sekizle yakalandım.
Hadi ya.
Hmm, silah değiştirince kadar gitti. Ben bir de sizler tarafa çok baktım ya. Önceden tepeye çıkabilirdim birazcık. Daha kendimi açıkta yakalatmazdım da.
Kanka sen neredesin? Tepeye doğru oynayacağım, bilgin olsun.
Bekle o zaman biraz. Biraz.
Dostum adamlar yukarıdaki evde, söylememe gerek yok.
Ne, ne oldu? Dondu te... Oyun dondu.
Aa.
Kanka buraya nasıl sızacağız ya? Çok zor. Adamlar yerimizi de biliyor.
Abi alan verince kadar bekleseydiniz keşke ya. Daha çok kişi var çünkü. Sağda drop'un arkasında yatabilirler bak. Oradaydı biri. Sağınızda drop var. Onun arkasında yatabilirler.
Yok, orayı çoktan terk etmiştir de. Drop çünkü herkesin ilk baktığı yer ya.
Sağında sağında adam taşta. üç numara. Sağında taşta adam. Heh, orada. Ağacın sağı.
Kanka tepeye bir bakacağım. Ölürsem de yapacak bir şey yok.
Kanka sen tepeye çok da doğru yapmıyorsun bence.
Kanka tepe temiz. Gel tutalım derim.
Çıkın, çıkın tepeye alın abi. Hı hı, orada. Çok güzel.
Aldım. İkisi de tamam.
Kanka son bir.
Yakın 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 Dilek. Bekle beni.
Yakın, yakın oynayın. Yakın oynayın. Son bir kaldı.
Şu evin... O dur, bomba geri geldi.
Arkamızda adam ya vallahi eğimde.
Bomba geri geldi. Çık oradan çık.
Abi yılan o yılan artık.
Kanka bence var ya şu evin arkasından gelecek gene o. Şu benim bir tane alıp da bir tane kalan var ya kanka. Bak o buralardan gelecek gene.
O mudur?
O bence.
Ya da alan ölecek.
Son bizi mi ölecek alana mı? Tercih onu.
Var ya şurada sanki.
Marked a location.
Kanka gördüm gördüm Allah aşkına.
Marked a location.
Önümde kanka. Yatıyor. Yatıyor.
Yetiş yetiş yetiş.
Lan ne oluyor?
İçinizi sağlam alın ağaçta.
Allah'ın o kadar sıktım ona. <laughs> A V M yedi o kadar sıktım.
<laughs> Güzel. <laughs>
Çok iyiydi ya. <laughs> Elinize sağlık.